Bütün güvenlik önlemleri alındı mı?
Evet.
Kimse, hiçbir canlı yok burada değil mi?
Yok değil.
Yıkım bölgesine canlı olmaması lazım. Çünkü biz burada yıkım yapıyoruz. Yemek yapmıyoruz. Bunlar ne? Bu ikaz tabelalarını yıkım yapılacak yerin yanına değil, güvenli bölgeye, yani şu inşaat alanının çevresine yapacak, koyacaksın. Ya bu, e sen hemen koy şunları. Çoktandır böyle bina yıkmamıştım. Bu biraz büyük. Ekskavatör geldi mi? Çağıralım lütfen.
Hı hı. Şşt, hadi sıra sende.
Tamam, güzel. Bu ekskavatör bu binayı yıkmak için yeterli. Şimdi e, yere sabitliyoruz. Sabitle. Evet, artık yıkım başlasın.
Hey, dur dur dur.
Ne oldu?
Görmüyor musun? Orada bir kuş yuvası var.
Aa, yumurtalar. Kuş yumurtaları, bu bir kuş yuvası. Haklısın Irmak. <laughs> Yıkım durdurulması lazım. Çünkü bunlar da bir canlı. Neyse ki tam zamanında gördük. Yani sen gördün.
Onlara yeni bir yer bulmamız lazım.
Doğru, haklısın. Şimdi e, inşaattan biraz uzakta. Heh, bu ağaç nasıl?
Hayır, o ağaç inşaatın çok yakınında, tehlikeli.
Heh, yanındaki ağaç biraz uzakta. Bu olur mu?
Mm-mm, olmaz, yere çok yakın.
Şu büyük ağaç olur mu?
O da çok uzak, annesi onları bulamaz ki.
Ya ne yapacağız?
Bu ağaç olur, buraya koy.
Aa, biz daha önce niye aklımıza gelmedi ya? Bu ağaç çok güzel ya. Hemen koyalım. Çocuklar bir on beş dakika sonra şu yıkıma devam edeceğiz. Şu yuvayı buraya koymaya gidiyoruz. Hadi kalk. Burası nasıl oldu Irmak?
Mm-mm, yere çok yakın.
Yakın mı? O zaman yukarı koyarım. Burası nasıl oldu Irmak?
O da yere çok uzak, binayla aynı seviyede olması gerek.
Ya sen de her şeyi biliyorsun. Ya ben bunu nasıl ölçeceğim? Cetvel yok ki yanımda. Şöyle binayla aynı seviyede. Heh, buraya geliyor.
Evet baba, işte burası çok uygun.
Yıkıma devam edebiliriz. Ama güzel bir iş başardık değil mi?
Evet.
Ya bu ne? Ne yapıyorsun? Ya, ya ne oluyor? Ne yapıyorsun arkadaşım? Ne, ne yapıyorsun sen ya?
Belli ki yavrularını arıyor baba.
Ya her tarafımı gagaladı.
Gel hadi gel gel.
Ya dur git. Allah. Ne oluyor ya?
Bak işte yavrularım burada.
Bu binayı yıkacağım. Bu binayı yıkacağım. Bu iş burada bitmeli.
Hey dur dur dur. Yıkımı durdur.
Ne oldu?
Paydos gidiyoruz.
Paydos mu? Ya ben bugün buraya bina yıkmaya geldim. Tabelalar gitti, güvenli bölge, yumurtalar, kuşlar havalarda uçuşuyor. Bir, ya yıkamadım. Ağzı gibi bina yıktırmadılar bana. Şimdi eve gidiyoruz. Saat gelmiş. Ya zaman çok hızlı geçmedi mi?
Evet biraz.
Kapat, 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 kapat. Kapat, bir tane yıkayayım öyle gideyim ya. Bir tane yıkayayım olur mu? Bak bir tane. Oh rahatladım ya. Görüşürüz.
Görüşürüz.